Demirtaş'ın açıklamalarına gelince, her şeyden önce dün bütün provokasyonlara, bütün şiddet, terör çağrısına rağmen bu çağrılara kulak asmadan Diyarbakır'ın onuru ve huzuru için vakur bir tavır sergileyen Diyarbakırlı vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Dün büyük çağrılar yapıldı. İsyan çağrıları, silahlanma çağrıları, provokasyonlar ama Diyarbakır halkı bunlara hiç yüz vermedi. Çünkü ben de bildiğiniz gibi her hafta sonu bölgedeyim. Geçen hafta Bingöl'deydim. Daha önce Erzincan ve Mardin'deydim. İlçelere kadar gidiyorum. Bölge halkı Türkiye'nin huzurunun ve istikrarının ne demek olduğunu çok iyi biliyor. Çevrede yanan ateşe Türkiye'yi sürüklemek isteyen bölücü terör örgütüne karşı da çok basiretli bir tavır sergiliyor. Bu anlamda Diyarbakır'ın dün bu provokatif çağrılara kulak asmaması ve bütün bu çağrıların cevapsız kalmış olması çok anlamlıdır. Diyarbakırlara teşekkür ediyorum. Demirtaş'ın bir tutumuna da dikkatini çekmek isterim arkadaşlar. Ve özellikle de Doğu ve Güneydoğu'daki Kürt vatandaşlarımıza seslenerek ifade ediyorum. Bakınız Cizre'de haftalarca operasyonlar sürdü. Kararlı bir şekilde biz Cizre'nin, Silopi'nin, Sur'un bütün bu terör unsurlarından arındırılması için mücadele ettik. Ama ne zaman ki gerçek anlamda terör örgütlerinin elebaşılarına yaklaşıldığı an söz konusu oldu, birden Demirtaş Cizre'de işte bir bina hikayesi söz konusu oldu, arkasından başka şey. Peki aylarca niye bu konularda ses vermediniz? Çünkü onlar o barikatların arkasında kandırılmış o gencecik çocukları düşünmezler, düşünmüyorlar. İsterler ki daha çok genç ölsün, daha çok ailenin arasına nefret tohumu ekilsin. Ne zaman ki o gençleri o ölüme sürükleyen çetenin elebaşılarına geldiği zaman sıra, kaça kaça onlar bir yerlere sığınıp da son anda onların elebaşılarına geldiğinde birden hep beraber bunu nasıl bu elebaşıları nasıl kurtarırız diye çaba içine giriyorlar. Cizre'de bunu yaptılar. Haftalarca yapmadıkları çağrıyı son birkaç gün içinde yaptılar. Çünkü biliyorlardı ki o son birkaç gün içinde kalanlar bütün bu terörü Kandil baskısıyla yapmış ve oradan eğitilmiş gelenler. Bizler orada hayatını kaybeden, aldatılmış gençler için de üzülüyoruz. Ve Diyarbakır halkının, Şırnak halkının, Silopili'nin, Cizre'nin ve bütün vatandaşlarımızın bu gerçeği görmesini istiyorum. O çocukları, gencecik çocukları aldatıp karanlık bir geleceğe gönderenler kendi elebaşılarına sıra geldiğinde birden Onları kurtarmak için çaba sarf ediyorlar. Günlerdir biz Diyarbakır'da bizzat takip ettim. Dün de saat saat takip ettim gelişmeleri. Çağrıda bulunduk. Valimize de söyledim. Çıkmak isteyenler, teslim olmak isteyenlere her türlü kolaylığı gösterin. Türkiye demokratik bir hukuk devletidir. Hiç kimse adalet önüne çıkarılmadan cezalandırılmaz. Ta ki elinde silah olup da bugün işte İstanbul'da olduğu gibi bir terör saldırısında bulunmamış olsun. Yine diğer Sur'da kim adalete teslim olmak isterse hayatı teminat altındadır. Ama Demirtaş'ın meselesi bu değil. Demirtaş'ın meselesi halkı sokağa dökmek, aynen Suriye'de, Irak'ta yaşanan tablolar gibi şeyle Türkiye'nin geleceğini karartmak. Biz buna izin vermeyiz.